Yok öyle bir şey Haydar Ağa. Azize anasına ziyarete gitti. Dönecek elbet.
Ben öyle duymadım Vahap Ağa. Ben Alazlar anlaşmayı bozacak diye duydum. Ben sulh olsun dedim. Teklifini kabul ettim. Eğer anlaşmayı bozacak olursanız bunun bedelini çok ağır ödersiniz.
Öyle bir şey yok ulan. Yok diyorum yok. Kimden duyduysan sana yalan söylemiş. El alemin lafına değil, benim dediklerime inanacaksın. Onun bunun lafından arama beni.
Anam nerede?
Karın nerede?
Anam bu evde olduğu sürece karım bu eve adımını bile atmayacak. Kızın huzurunu kaçırıp durdu. Anam da sen de hayatımızı mahvettiniz bizim.
Ben burada senin hayatını kurtarmaya çalışıyorum ulan. Azize'nin kaçtığı Haydar'ın kulağına gitmiş. Anlaşmayı bozdunuz diyor.
Hey aferin ha. Anlamış sonunda anlaşma olmayacağını.
Devran!
Baba anam nerede anam?
Azize'yi getirmeye gitti.
Nasıl getirmeye gitti diyor ya Allah'ım. Allah'ım delireceğim Allah'ım sen bana sabır ver. Yemin ediyorum elimden bir kaza çıkacak. Vallahi elimden bir kaza çıkacak. Ya bir insanın anasıyla babası hayatındaki en büyük sınav olur mu ya? Bu mesele kapandıktan sonra anam da sen de bu evden gideceksiniz. O şerefsiz oğlunuzu alıp defolup gideceksiniz. İstemiyorum hiçbirinizi hayatımda.
Beyim. Vahap Bey'im. Beyim iyi misiniz?
Bıktım Gülsüm. Yoruldum. İki tane oğlum var. Sırtımı yaslar, köşeye çekilirim diyorum. İkisi düşman kesildi. Birinin karısıyla derdi bitmiyor. Ötekinin aklı kötülükten başkasına çalışmıyor. Canımdan bezdim ya. Akla kara gibiler.
Kara olan Hazar Bey mi?
Çıkma dedim sana.
E çıkmasaydı da Melis'i mi verseydi?
Yani bu kadar ileri gidebildiğine, bu kadar kötü kalpli biri olabildiğine gerçekten inanamıyorum ya.
Ya demeyeyim diyorum da bak oğlunun dar vaktinde altınlarını saklayan kadından ne bekliyorsun Allah aşkına?
Sen hala tanıyamadın ya Pervin abla. Kadın kötü, saf kötü.
Azize!
Ne oldu ya?
Bak sana yemin ediyorum bundan benim de haberim yoktu, tamam?
Ya senin neyden haberin var ki Devran? Senin anan ayrı, baban ayrı at koşturuyor. Yani hayatımızı böyle iki yandan tutup çekiştiriyorlar. Neyden haberin var senin?
Tamam haklısın. Haklısın ama bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Bak görürsün.
Ya bana inadından yapıyor. Yani hayatımızı mahvetmeye and içmiş bu kadın.
Sana yemin ediyorum bir daha böyle bir şey olmayacak, tamam mı? Bak bir daha evimize giremeyecekler. Şimdi gideceğim eşyalarını toplayıp onu otele götürüyorum. Oradan da direkt Mardin'e postalayacağım. Sonra gelip buraya seni alacağım, tamam mı? Sen burada bekle beni.
Gitmeyecekler Devran. Bizim hayatımızı böyle istediğimiz gibi huzurla geçirmemize izin vermeyecekler.
Sen merak etme. Bana güven. Burada bekle. Geleceğim buraya tek başıma. Senin Devran olarak geleceğim.
Abla. Abla yapma böyle. Yapma, üzme kendini. Ne olur bak bebeğini düşün. Bizden çok etkileniyorlar. Devran abi de zaten izin vermeyeceğim dedi.
Sen de inandın mı Zeliha? Yusuf da neler demişti sana zamanında. Bizim kaderimiz bu kardeşim. Bırakmıyorlar ki kendi halimizde sevelim.
Onlar inat ediyorsa biz de inat edeceğiz abla. Dik duracağız. Bak sevdiklerimiz için, bebeklerimiz için lütfen.
Biri bitiyor, biri başlıyor. Buyurun Vahap Bey. Siz ne istiyorsunuz? Yani karınızın kapıma adamlarıyla dayandığı yetmiyormuş gibi siz de eve dön diye tehdit mi edeceksiniz beni?
Yok kızım. Ama dönmezsen her şey çok daha kötü olacak. Bir kere olsun olaylara bizim gözümüzle bak. Bizim dünyamızı anla. Kocanı, çocuğunun canını düşünüyorsan dön evine, otur.
Ya ben tam da çocuğumu düşündüğüm için gelmiyorum zaten o eve. Siz de bunu anlayın.
Kızım, daha seneler var. O anlaşmayı ben kendim bozacağım vakti geldiğinde. Canım pahasına yapacağım bunu. Ama şimdi ortalığın durulması lazım.
Beni bir daha aramayın.
Azize dönmek zorundasın. Gerekirse zorla. Azize.
Kızım. Gideceğim buradan. Tek başıma.
A abla hayır hayır sa- saçmalama abla nasıl?
A- abla hayır gidemezsin abla.